Ünlü komedyen Cem Yılmaz 43 bin liraya aldığı kırık gelen lambasını iade edemeyince sosyal medyadan paylaşım yaparak isyan etmişti. Ekranlarınıza getirmiştik. Cem Yılmaz'ın bu mağduriyeti aslında herkesin başına gelebiliyor. Peki tüketici böyle bir durumda mağdur olmamak için ne yapmalı, nasıl tedbirler almalı? İşte yanıtı.
Hazır mısınız? Erşan Kuneri mi?
Genelde iade alamıyoruz.
Cem Yılmaz bile bu konuda mağdur olmuş birisi.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz 43.000 TL'lik kırık gelen lambasını iade edemeyince çareyi sesini sosyal medyada duyurmakta aramıştı.
Mail geldi, açtım, şey yazıyor. Abi sana nasıl ulaşabilirim?
Cem Yılmaz gibi birçok kişi kargoyla gelen kusurlu ürünü iade edemiyor ve mağduriyet yaşıyor. Peki tüketici bu tür sorunlarla karşılaşmamak için nasıl bir yol izlemeli?
Mümkünse ambalajı, paketi kargo elemanıyla birlikte açmalıyız.
Üründe hasarlı bir durum varsa delillendirmek ve tespit yapmak gerekiyor.
1. Fotoğraf çekerek. 2. Video kaydı yaparak.
Sadece bunlar yeterli değil. Gelen ürünün hasarlı olduğunu tespit ederseniz mutlaka bir tutanak düzenleyin. Böylece tüm süreci belgelemiş oluyorsunuz.
Bu bir komşunuz olabilir, apartman görevlisi olabilir. Birlikte bir tutanak yapacağız.
Belgeleri satıcıya gönderip şikayetinizi iletin.
Eğer mal ayıplı mal ise tüketici bedel iadesi isteyebilir.
Peki buna rağmen firma zararınızı karşılamazsa?
Tüketici hakem heyetlerine başvurarak maddi zararlarımızın giderilmesini isteyebiliriz.
Aynı zamanda alışveriş yaparken güvenilir ve müşteri memnuniyetine önem veren satıcıları tercih etmek de çok önemli.
Sayın Cem Yılmaz çaresiz kalmış.
Çok ses getiren o paylaşımı Cem Yılmaz sildi. Yeni bir paylaşım yaptı. Kimseyi zan altında bırakmak istemediğini belirterek konuyu kapattığını açıkladı.